Taner ve Selma'nın bebeği Güneş evine gelir. Kaya ailesini sevince boğan bebeğin rahatsızlığı ise Selma'yı oldukça endişelendirir. Sürekli uyuyan ve rengi sararan Güneş bebeği hastaneye kim yetiştirecek? Kiraz'ı ölümle tehdit eden Bekir'i vurmaktan yargılanan Sefer tutuklanır. Hapishanede Kiraz'ın abisiyle karşılaşan Sefer kendisine yapılan saldırıdan kurtulabilecek mi? Babasının başına gelenleri duyunca çok üzülen küçük Ayşe evden kaçar. Babasını bulacak ve onu hiç bırakmayacaktır. Kaya ailesini kahreden bu haber üzerine jandarma onu aramaya başlar. Küçük Ayşe tüm aramalara rağmen bulunamamıştır. Ailesinin evliliğiyle ilgili itirazlar üzerine Mevsim, Seyfettin'le Yıldırım nikahı ile evlenme kararı alır. Seyfettin, butik bir düğün organizasyonu planlar. Düğün günü mutlu çifti şok edecek bir olay yaşanır. Mevsim ve Seyfettin'i bu mutlu günlerinde bekleyen nedir? Behçet'i bularak ondan özür dilemek isteyen Fidan'a bu konuda kim yardım edecek? Fidan, Behçet'i bulduğunda ikiliyi bekleyen sürpriz ne olacak? Ortadan kaybolan Fidan bulunacak mı? Hacer, Meryem'le ilgili duyduğu şeyleri Rıfat'la paylaşır. Yaptığı evlilikte zulüm gören genç kadın, eşinden ayrıldıktan sonra kendini çocuklara ve annelere yardıma adamıştır. Daha önce yaptığı hataların bedelini çok acı bir şekilde ödeyen Meryem'in yaptığı iyilikler Rıfat'ı çok sevindirir. Rıfat, Meryem'e neler söyleyecek?